Burası Özdil'in girişi, Trabzon ve Yomra tarafından geliş yönü. Özdil Yomra'ya bağlı bir beldeydi. Şimdi büyük bir mahalle. Kendi içerisinde de 6 tane mahallesi bulunan bir yer burası. Burada ortaokul, lise, Kur'an kursu bulunuyor. Gördüğünüz gibi epey bir yapılanma var burada. Evet, dağların yamaçlarına da mahallelerini görüyoruz. Yeni Mahalle, Yavuz Selim Mahallesi, Halilli Mahallesi, onunla beraber Fatih Mahallesi gördüğümüz gibi. Özdil'in merkezinden 400 metre yukarıda olan Cazılar Deresi restorantının olmuş olduğu yere doğru ilerleyeceğiz şimdi. Arabamızı park ettik. Bura park yeri. Böyle yol almaya başlıyoruz. Bu küçük vadide, arka tarafta yeşilliklerin arkasında biz de böyle ilerliyoruz. Evet, levhada da gördüğümüz gibi Cazılar Deresi'ne restorantına geldik. İçeri doğru ilerliyoruz. Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim, bugün de Trabzon ilimizin Yomra ilçesinin Özdil mahallesinde bulunan Cazılar Deresi restorantının girişindeyim. Bizleri kanalıma abone olarak takip etmenizi istiyorum. Bizimle beraber gezmeye, dolaşmaya ne dersiniz? Buyurun. Yomra, Trabzon'a yaklaşık olarak 16 kilometre mesafe ile il merkezine en yakın ilçelerden birisi olup deniz kenarındadır. Eski adı Uzmesohor olan Özdil'e sahilden ilçenin içinden akan Yomra Deresi boyunca yaklaşık 17 kilometre kadar içeriye doğru ilerlenerek gidilir. Evet, Cazılar Deresi yazısının bulunmuş olduğu yerden geçiyoruz. Burası otantik bir yer böyle. Görmüş olduğunuz gibi Orta Çağ'daki Avrupa'daki düzeni gösterir. Olanaklar sağlanmaya çalışılmış. Farklı tarihi yapılar, kullanmış olduğumuz aletler hepsi burada sergilenmiş. Cazılar Deresi Trabzon'un Yomra ilçesinde Özdil mahallesindedir. Buraya Yomra'nın içerisinden akan Yomra Deresi boyunca yaklaşık olarak yarım saatlik bir yolculukla ulaşılır.
Burada Türk sinemasının ünlüleri, sanatçılarımız. Evet, siyah beyaz televizyonlar. Evet, Kemal Sunal, Cüneyt Arkın. Allah rahmet eylesin. Burada asılmış böyle güğümler, ev araç gereçleri, eşyaları. Bunlar güzel bir dekor oluşturmuş. Geçmişte kullanılmış eşyalar, ev araç gereçleri hepsi burada sergilenmiş böyle. Sanki bir müze burası. Gerçekten de müzede diyebiliriz. Eski radyolar, her tür araç gereç burada karşımıza çıkıyor.
Aşkım şunu tut da bir önümü
Bu restoranın altından böyle küçük bir dere akıyor gördüğünüz gibi. Ördekler, kazlar.
Nereye?
Cazılar Deresi restorantının ön tarafındayım, giriş kısmında. Burada çok güzel görüntüleri izliyorsunuz. İçeriye doğru ilerliyoruz.
Gel baba, atın var.
Burası tamamen ahşaptan yapılmış bir yer. Allah. Gördüğünüz gibi küçük şelaleler oluşturulmuş. Karşımızda bize hoş geldin diyen bir cadı görüyoruz. Burada balıkları görüyoruz. Burası alabalık restorantı zaten. Böyle alabalık havuzları. Evet, şöyle ilerliyoruz.
Bu görmüş olduğunuz geçmiş dönemlerde kullanılmış aletler, edevatlar insanlar için resim çekilirken bir dekor oluşturuyor. Gördüğünüz gibi
Buradan biraz fazla ama. Bence şu tarafa geçseniz daha iyi.
insanların buraya gezip görmek için, yemek içmek için akın ettiklerini görüyorsunuz. Evet, Cazılar Deresi'nin yukarısında salıncak var. İnsanlar burada sallanıyor. Burada otantik bir ortam oluşturulmuş. İnsanların gelip keyifle vakit geçirebileceği bir ortam. Burası da Cazılar Deresi'ne doğru gelen küçük ırmak. Gördüğünüz gibi yukarıda salıncak var. Orada sallanıyor gençler.
Burada taş duvarlar, ahşap kapılar, üst tarafında da gördüğünüz gibi oturma yeri. Bugün biraz hava yağışlı, o yüzden orada oturulmaz ama yaz dönemlerinde insanlar burada tıklım tıklım doluyor ve buralarda keyifli vakitler geçiriyorlar. Evet, içeriye doğru ilerliyoruz. Buraya daha önce gelmiş olan insanlar, aileler yazılar asmışlar buraya gördüğünüz gibi. Biz de böyle kapıdan ilerliyoruz.
Hadi görüşürüz.
Kasa da burada. Üst taraftan balkon kesiminden, balkon kısmından görüntü alıyorum. Evet, böyle oda oda yapılmış yeme içme yerleri. Biz de bir yere geldik böyle. Şimdi biraz sonra bir şeyler atıştıracağız. Değerli arkadaşlar, genelde gittiğimiz, gezdiğimiz yerlerde böyle yediğimiz, içtiğimiz şeyleri paylaşmamaya çalışıyorum ama bir kısım insanlardan ne yedik, ne içtik diye talepler oluyor. Zaten bu gelmiş olduğumuz yerde yemek üzerine. Gördüğünüz gibi bugün bir saç tava, köfte yapılan bir yer. Alabalık tesisi burası zaten. Görüntülerde gördüğünüz gibi. Sizleri buralara vakit geçirmeye, böyle bu güzel yemeklerden yemeye davet ediyorum. Bizimle beraber gezmeye devam edin. Değerli dostlarım, Bugün de böyle sonbahar mevsiminin son günlerinde Trabzon ilimizin Yomra ilçesine bağlı Özdil'deki bu Cazılar Deresi'ndeki restoranta geldik. Burasını hepinize tavsiye ediyorum. Burada balık, onunla beraber köfte yiyebilirsiniz. Saç kavurma da yiyebilirsiniz. Burada güzel bir ortam var. Çekimlerini alıp sizlere de onları gösterdim, gösteriyorum. Hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler gönderiyorum. Beni izlemeye, takip etmeye devam edin. Sizler de fırsat yaratıp gezmeye çalışın. Bu hayat böyle çalışmakla değil, gezmekle keyfi çıkarılır. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum.